Yine Yüce Rabbimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Rabbimizden rivayet ettiği hadisi kutsi'de şöyle buyuruyor. Kulum bana bir karış yaklaştığı zaman ben ona bir arşın yaklaşırım. O bana bir arşın yaklaşınca ben ona bir kulaç yaklaşırım. Kulum bana yürüyerek gelirse ben kuluma koşarak giderim. Bir insan şunu bile aklından geçirse, ya bizim hayatımız iyi yolunda gitmiyor, Allah yolunda eksiklerimiz çok, namaz kılmak istiyorum ama bir türlü başlayamıyorum ama kalbimde hep namaz kılmaya bir meyil var, yakın olmaya bir meyil var. Kişi diyor aklından bunu bile geçirse, bu samimi niyeti bile olsa Allah bir vesile nasip eder. O kişi beş vakit namazına başlar. Günahlar var, bir türlü onlardan kurtulamıyorum ama Allah'tan istiyorum, utanıyorum. Ben Allah'a yakın olmak istiyorum, o günahları bırakmak istiyorum düşüncesi bile olsa o samimi niyetle Allah ne yapar? Değerli kardeşlerim, o kimseye yardım eder Allah. Yeter ki bu niyeti, bu samimiyeti kalbimize taşımaya devam edelim.